Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Mealim-i Sünnet-i Nebeviyye hadis dersine devam. An İbni Ömer, Abdullah'tır ha. Übeydullah ayrı. Übeydullah Humus'ta yatıyor. Halid İbn-i Velid'in kenarındadır. Abdullah ise bu ravi Mekke'nin meşhur mezarlarında yatıyor. Kâle Resulullah men istefade malen felâ zekâte aleyh. Senin malın varsa zekat vermezsin. seksen beş doksan gram altının varsa zekat hemen girmez. Resulullah dedi. Malcılar değil ha. Malcılar tam tersine fetva verir. Hatta yahule aleyhil havlu inde rabbi. Zekatın bir senesi havelanul havl. seksen beş doksan gram altının olur. Bir sene üzerine geçer. Sonra yüzde iki buçuk verecek. Türk parası da olsa, dolar da olsa, altın da olsa kıymeti yüzde iki buçuktur. Bunu hayvanlarda da öyle ha. kırk tane keçin varsa sene üzerine geçtikten sonra bir tane keçi verirsin. <clears throat> Malcılar ne diyor? Malının fazlasını hepsi ver dedi. Hadis kabul etmiyor ya. Resulullah'ın zekat tarifini kabul etmeyen domuz gibi malcılar. An Aliyin kâle in kâne indeke malun istefettehu feleyse aleyke zekat hatta yahule aleyhil havl. Allah Resulü Hazreti Ali bu sefer konuşuyor. Senin yanında mal varsa sene üzerine geçmediği anda zekatını vermeye mecbur değilsin. Nisap sebeptir. Zekatın sebebi nisap. seksen doksan gram. Havelanul havl zekatın şartıdır. An Kasım bin Muhammed, Ebu Bekir'in oğludur ha. Kasım da Ebu Bekir Sıddık'ın torunudur. Kâle lem yekun Ebu Bekir yahuz min mali zekat hatta yahule aleyhil havl. Ebu Bekir dedi sene üzerine geçmediği müddetçe zekatın malını maldan almıyordu. Hangi senedir? Miladi mi, kameri mi İslam'da? İslam'da seneler, oruçlar, aylar hepsi kameridir.
Miladi sene kaç gündür? üç yüz altmış beş diyorlar. Kameri üç yüz elli dört. An Eslem diye bir sahabe var. Lemma kana amur ramadi. Amur ramad sahabeler çok acıkmış ha. Gala gala. Kıtlık. Amur ramad bu. Benim bildiğim Ömer, Hazreti Ömer dönemindedir. Ve ecdebet bi biladi el ardu. Yani her yer açlık ve kıtlıkla dolu. Ketebe Ömer bin Hattab ile Amr bin As. Amr bin As Hazreti Ömer'in komutanıdır. Valisidir. Min Abdullah Ömer emiril müminin ila As bin As. Mektup gönderiyor ya. Emirül müminin Abdullah olan Ömer As bin As'a mesajdır. La amri, ömrümle yemin ederim ki. Hocam bu olur mu? Hani Allah'tan başka yemin edilmezdi? Arapların örfü deyimdir, deyim. La amri, ömür ayrı, amr ayrı. La amri çok olandan dolayı tahfif için amri gelir. Asas ömridir. Niçin amr, ömür, ömre derler? Ömreye niçin ömre diyorlar? Ömür mana ziyarettir. Sen burada ziyarete geldin ya, geçicisin. La amri ma tubali iza ma semint ve men kibelek en a'cefe ana ve men kibeli ve ya gavtha. Yani çok zor bir yerdir. Sen tok olduktan sonra bakmazsın diyor. Zor bir sene olduğunu ifade etmiştir. Ketebe amr selamun. Aleyküm demiyor ha, o zaman bu da bir deyim ile değil. Selamun. Hazreti Ömer'e cevap. Ama ba'du lebbeyke lebbeyk. Yani ölibbu ilbabeyn. Türkçesi emrinde hazırım demektir. Etetke irun. Sana hemen yardım ederim ya Ömer. Sana ir göndereceğim. İbil değil ha, ir. İr, ibil, naka, cemel. Fark var. Kur'an'da ir ne demek? Yüklü develer. Hazreti Yusuf'un kıssasında ikide bir ir diyor ya, yüklü develer. İbil amdır.
Evveluha indeke ahiruha indi. Yani büyük bir kervan göndereceğim. Bu bazırganlar, kervanlar, ya Ömer sana yardım ederim dedi. Amur Remad. Ma enni ercu en ecide sebilen ahmil fil bahar. Ben dedi denizde de çalışmak istiyorum gemilerle. Amr bin As aynı zamanda dahidir ha. Çok zeki. Felemma kadimet evvelu irin da'a Zübeyir'i çağırdı. Kâle uhruc fi evveli hazihil ir festakbil biha necden. Onlara yardımcı ol. Fahmil ila kulli ehli beytin kaderte ala en tahmilehum ileyye ve men lem yestati hamlehu lem testati hamlehu femur li kulli ehli beytin bi ba'ir bima aleyh. Her eve bir deve yükü ver. Yapabildiğin kadar adalete davran. Yapamadığı anda her eve bir deve yükünü vereceksin dedi Hazreti Ömer. Amur Remat'ta İslam devleti toplumuna nasıl sahip çıktığını, mazlum ve mustazafları emekli yaptığını. Tekaud bu. Ve murhum felyelbesu kiyasellezine fihimul hinta vel yenharul ba'ir. Develeri de kesin ha. Murhum, onlara emret. Felyelbesu kiyasellezî kiyasellezine fihimul hinta. O elbiseleri giysinler. Değil mi? Elbise de yok. Ben öyle anlıyorum. Gelen buğdayın kisleri var, torbaları. Onları da giysinler. Allahu Ekber. Değil mi? Elbise dahi yok. Develeri de ver. Her eve bir deve, deveyi de ver kessinler. Yükü de onlara, deve de onlara, buğday üzerindeki kisleri, torbayı da kendi elbise yapsınlar. İslam devletinin fakir fukaranın elinden tutması. وَلْيَنْحَرُ الْبَعِيرَ Develeri kessinler. فَلْيَجْمُلُوا شَحْمَهُ وَلْيَقُدُّوا لَحْمَهُ. <laughs> Her şey söylüyor ha. Yani etleri kessinler, tane tane kebap yapsınlar. Böyle bir Hazreti Ömer'in nasihatı. Şaham lahm ha. Yağına da baksınlar, lahmini de kessinler.
Vel yahzu cildehu. Bak bak, derisini de kendine kullansınlar. Sümmel ya'huzu kemiyeten min kadidin ve kemiyye min şahmin ve hafne min dakikin feyetbuğu feyekulu hatta ye'tiyehumullahu birizkın. Azar azar yesinler, buğday yapsınlar, yemek yapsınlar. Hazreti Ömer'in nasihatları. Fe eba Zübeyir en yahruç. Zübeyir çıkmadı. Zübeyir bin Avam'dır ha. Fekale ema vallahi la tecidu misla hatta tehruce mined dünya. Da'a ahir azunnu Talha fe eba. Talha'yı bu sefer çağırdı. Kervanı karşıla dedi. Fe eba, o da gitmemiş. Bunlar aşeri mübeşşereden ile değil Talha. Sümme da'a Ebu Ubeyde bin Cerrah. Eminül Ümme. Ebu Ubeyde'nin lakabı neydi? Eminül Ümme. Onu çağırdı. Fekarece fizalike, kervanı o karşılamış. Niçin Zübeyir ile Talha çıkmadı? Beyan yok. Bir engelleri var. Yoksa emir-i mümine itaat etmek vaciptir. Felemma raca'a ba'ase iley bi elfi dinarin. Hazreti Ömer dedi senin çalışma karşısında bin dinar vereceğim ya Eba Ubeyde. Fekale Ebu Ubeyde inni lem a'mel leke ya ibnel Hattab innema amiltu lillah lestu ahiz fi zalike şeyen. Ben bin dinar için çalışmıyorum. Ya ibnel Hattab, Allah için çıktım ben. Fakir fukaralara yardımcı olmak için. Fi sebilillah içindir. Para almam. Fakir olmalarına ne kadar şakir, ne kadar ciddi, ne kadar aziz. Kâle Ömer kad a'tana Resulullah fi eşya ba'asna leha fekerihna. Allah Resulü de bize veriyordu, biz de istemeden alıyorduk. Fekerihna. Fe eba zâlike aleyna Resulullah fekbelha eyyuha racul. Biz de almak istemiyorduk. Beni bir zekata toplarken bir göreve al hakkını. Biz de istemiyoruz ya Resulullah. Allah Resulü zorla verirdi. Yani bir mümin istemediği anda sen de istismar etme, öyle değil. Bir mümin görev yaptığı anda sen de ihtiyacını karşıla. Sonra Hazreti Ömer döndü. Eba Ubeyde dedi ekbelha ikbelha eyyuher racul. Kabul etsene.
Festa'in biha ala dünyake ve dinik. Elf dinarı alacaksın, dünya ve ahiret işine sana yardımcı olur. Muhtaç olmayasan demektir. Fekabilaha Ebu Ubeyde bin Cerrah. Yeniden kabul eyledi. Evet, bu hadis de sahihtir. Ala şartı Müslim. Buraya kadar ifade edilmiştir. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.